Çağımızın en sıradan olgusu, kendilerini bilgili, eğitimli ve aydınlanmış sayan, bir sürü gereksiz şey bilen insanların hem hayatın anlamını bilmeyerek hem de bu bilgisizlikten gurur duyarak çok derin bir cehalete kapılmış olmalarıdır. İnsanın gözünü kör eden sevgiden dem vuran o basma kalıp söze karşılık asıl kör edicinin sevgisizlik olduğuna her geçen gün daha çok inanıyorum. Cinselliğe düşkünlük çağında yaşamaktayız ve pek çok insan için bu bağımlılık iç dinginliği acısından feci sonuçlar doğuruyor. İffet insana bir sürü vakit kazandırır, şehvetinse boş tek bir anı bile yoktur. Acı duyuyorum, o halde varım. Hatırla ne kadar tutkuyla istemiştin geçmişte. Şimdi sende hem tiksinti hem de rahatsızlık uyandıran birçok şeyi. Sana yapılmış bütün kötülükleri hatırla. Bu senin kötülük yapmamanı sağlar. Eğer sana yapılan iyilikleri hatırlarsan, bu da iyilik yapmanı sağlar. Acıdan çıkışın tek yolunun acının içinden geçmek olduğunu fark edeceksiniz. Daha hızlı yaşamaya çalışan herkes nihayetinde daha hızlı ölecektir. Anlam dolu bağlar acı veren anıları iyileştirecektir. Freud'un ifade ettiği gibi, kopuşlar acı veriyorsa bağlar hakiki demektir. Gerçek mutluluk ancak kırılmış olarak mümkündür. Acıdır mutluluğu taşıyan. Bana acıyla ilişkini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Her kopuşta bir kendini bulma umudu ve kendini kaybetme riski vardır. Çağımızın kopuşları acımasızdır. İnsan yaşlanmadan yaş alır. Nihayetinde uygunsuz bir zamanda yok olur gider. İşte bu yüzden ölmek hiç olmadığı kadar zordur bugün. Her şeyin bir fiyatının olduğu ve her şeyin illaki bir kazanç getirmesi gerektiği bir dünya müstehcendir.
Eğer yeni şeyler öğrenmiyor, gelişme göstermiyor ve fikirlerimizi değiştirmek için çaba sarf etmiyorsak, ya inanılmaz derecede kibirliyizdir ya da homojen ve dar bir sosyal grubun üyesiyizdir. Tanrım, değiştirmeye gücüm yetmeyen şeyleri kabul edecek huzuru, gücüm yeten şeyleri değiştirecek cesareti ve bunları birbirinden ayıracak bilgeliği bana ihsan eyle. Ölemeyecek kadar canlı ve yaşayamayacak kadar ölüyüz. Bizi özgür kılan şey bağların yokluğu değil, bağlı olmaktır. Kişiyi olması gerektiği kişi yapan tek şey faal hayat değil, düşünceye dalmış bir hayattır. Depresyon, geç modern insanın kendi olmak hususundaki başarısızlığının patolojik bir dışa vurumudur. Bu çağda yaşamak için fazla ölüyüz ve ölmek için de fazla diriyiz. İnsan kendisi için bile şeffaf değildir. Yara, ötekinin içeri girdiği aralıktır. Bir insanla karşılaşmak, bir gizem tarafından ayık tutulmak demektir. İnsan ne kadar çok karakter ve şekil yoksunuysa, ne kadar pürüzsüz ve düzse, o kadar çok arkadaşı vardır. Olmak istediğimiz kişi olamamak derin bir ıstıraptır. Bir insanın yapabileceği en iyi şey kendine karşı tümüyle dürüst olmaya çalışmasıdır. Seven, sevdiğinde başkalarının göremediği şeyi algılar. Zaman zaman acı da verse görmek kör olmaktan iyidir. İnsan kurallara sığmaz. Bir insanın daha dürüst olmayı seçmesi, kendi takıntı ve saplantılarını sağaltmaya çalışmasından çok daha kolaydır. Yetişkinlik yalnızca çocukluğun terk edilmesi anlamına gelmemelidir. Çocukluğun iyi değerlerini de içermeli ve onların üzerine kurulmalıdır. Birçok kültür ve din, kadınları öğrenmekten ve çalışmaktan uzak tutmaya çalışır. Bunun kadınları kadınsı tutma isteğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Örneğin kadınlar rahip ya da haham olamazlar.
Mutluluğu yakalamış olmak, mutluluk uğruna çabalamanın geçici bir süre için sona ermesi anlamına gelir. Dinlemek pasif bir hal değil, aktif bir eylemdir. Başkasına anlatması için ilham verir ve anlatanın kâle alındığını, kendisine hitap edildiğini, duyulduğunu, hatta sevildiğini hissettiği yankılanan bir alan açar. İyi zamana ancak faydasız şeylerden kurtulmuş ruh erişebilir. Ruhu arzulamaktan kurtaran boşluk, zamanı derinleştirir. Bu derinlik her anı varlığın bütünüyle, onun kokulu ebediliğiyle birleştirir. Zamanı radikal bir geçiciliğe iten şey arzudur. Çünkü ruhun hızla ileri atılmasına yol açar. Ruh sükunetle durduğunda iyi zaman meydana gelir. Anlamak sevmenin olmazsa olmaz kuralıdır. Gelişim ve ilerleme acı ve çatışmayla sağlanabilir. İnsan aynı anda hem olduğu hem de olmak istediğidir. Kendini gerçekleştirmek kişiye özgüdür. Çünkü her insan farklıdır. Akıllı insan şu üç durumda asla duygularını göstermez. Haksızlığa uğradığında, reddedildiğinde ve aldatıldığında. Çünkü zayıflık gösterilen yerde güç kaybolur. Sahip olduğunuz tek şey çekiçse her şey çivi gibi görünmeye başlar. Sevgi açlığı, tuz eksikliği ya da vitamin eksikliği gibi bir eksiklik hastalığıdır. Hasta insanlar, hasta bir kültürün ürünleridir. Sağlıklı insanlar ise ancak sağlıklı bir kültürde yetişebilir. Eğitimin hedeflerinden biri, yaşamın değerliliğini öğretmek olmalıdır. Byung-Chul Han, çağdaş felsefenin en çarpıcı figürlerinden biri olarak, dijital kapitalizmin, bireycilik krizinin ve toplumsal yapının dönüşümüne dair derinlemesine analizleriyle öne çıkar. Güney Kore doğumlu olan Han, Almanya'da felsefe ve kültürel çalışmalar alanında edindiği akademik birikimiyle, özellikle Şeffaflık Toplumu, Yorgunluk Toplumu ve Palyatif Toplum gibi eserlerinde modern insanın varoluşsal sıkıntılarını ortaya koyar. Temel argümanlarından biri, modern toplumun bir performans toplumuna dönüşmesidir. Bu dönüşümde birey artık bir itaat öznesi değil, kendi kendisini sömüren bir başarı öznesi haline gelir.
Bu kavram, neoliberalizmin bireyi sürekli üretken olmaya zorladığı bir düzeni işaret eder. Örneğin, bir akademisyen ya da serbest çalışan bir bireyin sürekli kendini geliştirmeye, daha fazla üretmeye ve performansını optimize etmeye çalışması, bireyin özgürleştiği değil, daha incelikli bir sömürüye maruz kaldığı bir duruma işaret eder. Han, şeffaflık kavramını da eleştirir. Dijital çağda her şeyin görünür, izlenebilir ve ölçülebilir hale gelmesi, özgürlükten çok denetim mekanizmalarının güçlenmesine yol açar. Sosyal medya platformlarında sergilenen sürekli görünürlük arzusu, bireyin gerçek benliğiyle kurduğu ilişkinin zayıflamasına neden olur. Burada Michel Foucault'un panoptikon kavramıyla karşılaştırma yapmak aydınlatıcı olabilir. Foucault'un panoptikonu bireyi sürekli bir gözetim altında tutarken, Han'ın şeffaflık toplumu, bireyin kendini gönüllü olarak ifşa ettiği bir yapıya sahiptir. Bu bağlamda gözetim artık dışsal bir baskı değil, içselleştirilmiş bir norm haline gelir. Han'ın yorgunluk toplumu kavramı da dikkate değerdir. Günümüz insanı, özgürlük ve özneleşme vaatleriyle dolu bir dünyada yaşarken, bu vaatler altında tükenmişlik sendromu, depresyon ve anksiyete gibi ruhsal sorunlarla baş başa kalır. Burada psikoloji ile felsefenin kesişim noktası belirginleşir. Modern birey, klasik anlamda baskı ya da yasaklarla değil, kendi potansiyelini gerçekleştirme zorunluluğu ile ezilir. Bu noktada Han, Gilles Deleuze'ün kontrol toplumu kavramını geliştirir ve bireyin içsel denetim mekanizmalarının modern baskı aracı haline geldiğini gösterir. Han'ın analizlerinde öne çıkan bir diğer tema da palyatif kültürdür. Bu kavram, acının, kaybın ve olumsuzlukların sistematik olarak yok sayıldığı, her şeyin pozitiflik ideolojisiyle örtüldüğü bir toplumu betimler. Oysa Han'a göre acı ve olumsuzluk, insan varoluşunun derinliklerini anlamak için gereklidir. Bu bağlamda Han, Theodor Adorno'nun negatif diyalektiği ile paralel bir düşünce geliştirmiştir. Adorno'nun olumsuzlama üzerinden hakikati araması gibi, Han da pozitiflik kültürüne karşı acının ve kırılganlığın önemini vurgular. Sonuç olarak, Byung-Chul Han'ın felsefesi, dijital çağın görünmez baskılarını görünür kılma çabasının bir ürünüdür. Han, bireyin özgürleştiği yanılgısıyla sürdürdüğü yaşamın, aslında nasıl incelikli bir denetim ve sömürü sistemi içerisinde şekillendiğini gösterir. Videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.